Oh, 알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라고. The loudest in the room. Baby, get the megaphone, put it on speaker. I said I can't hear you, so you need to speak up. Put that shit on stereo, everyone else on very low, protecting like a barrier. Promise there's nothing scarier than me. If anybody coming, gonna for my man. Gonna catch a case, gonna be my hand. Bam, bam, bam. Hit after hit, the rocks on my wrist, so I call him the Flintstones. Ring the alarm, 세상에게 알려 내 이름에다 입 맞춰. Say la, listen, love me, la, listen, love me. Call me la, listen, love me, la, listen, love me. Oh, 알잖아 attitude, 뭐 더 어쩌라고. The loudest in the room. Just say la, listen, love me, la, listen, love me. Call me la, listen, love me, la, listen, love me. Oh, 알잖아 attitude, 뭐 더 어쩌라고. The loudest in the room.
Arkadaşlar selam. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Biliyorum bazılarınız özledi, bazılarınız kızgın ama yine de özledi. <laughs> Bazılarınız direkt full kızgın, böyle beni parçalamak, dövmek istiyor. Biliyorum bunların hepsini. Açıklama yapmak için buradayım. Kısa bir açıklama yapacağız. Sonra o efsane videomuza geçeceğiz kardeşim. Rahat olun. Şimdi açıklamaya başlayalım. Korkuyorum birazcık. Neyse. Arkadaşlar biliyorsunuz dokuz ay önce falan yaklaşık Mobile Legends'ta son videomu attım ve oyunu bırakıp Wild Rift'e geçtim. Dedim hani biraz videosu gelir, ara sıra gelir dedim ama atmadım biliyorum. Bunun için özür dilerim. Öncelikle özür dileyeceğim ilk konu bu. Wild Rift'e geçtim. Hani açıkçası biraz tembelliğime geldi. Biraz da, biraz da atasım gelmedi açıkçası. Oynayasım da gelmedi. Bu arada ben dokuz aydır hiç oynamadım bakın. Hiç. Sıfır. Bir kere bile oyuna girmedim. Aha daha yeni ilk videomu çektim. Onun dışında şu konuyu açıklayayım. Arkadaşlar ben Mobile Legends'ı beş sene boyunca oynadım. Biliyorsunuz. En başından beri oynuyorum. Hani hero'larla delicesine maçlarım var. Bunu biliyorsunuz. Maç sayılarım yani Selena ile beş bin maçım, Kagura ile üç bin beş yüz dört bin maçım. Daha neler neler var. Oyunda zaten toplam yirmi binden fazla maçım var. Hani oyunda yapılabilecek her şeyi yaptım. Ayrıca başarılar konusuna gelirsek Global iki ekip kastık, çerçeveye aldım. Hero'larda global oldum, T R sıralamaları oldu, o oldu, bu oldu. Hani bir sürü el, elde edebileceğim başarıları elde ettim. Aynı şekilde turnuvaya girdik, onu da kazandık. Bunların hepsini biliyorsunuz tabii ama hatırlatmak için söylüyorum. Ve bunları yaptıktan sonra artık hani oyunda yapabileceğim bir şey kalmadı. Hani beş sene oynuyorsunuz, onları da yapmışsınız. Biraz sıkılmaya başlamıştım. O yüzden de videosunu atıp oynayasım da gelmedi açıkçası. Tekrardan bu konu için özür dilerim. Diğer özür dileyeceğim ana konu da şu açıkçası.
Ya iki kanal birden yürütebilirdim. Bakın bunu kabul ediyorum. Bu konuda sonuna kadar haklısınız. İki kanal birden, birinden Wild Rift, birinden M L, aynı şu an yapacağım gibi. Bunu en başından yapmalıydım. Ama tembelliğime geldi kardeşim. Onun için başka bir açıklamam yok. Tembellik yaptım. Yapamayacağımı düşündüm ikisini birden. O yüzden bu ana konumuz. Özür dileyeceğim ana konu bu. O yüzden özür diliyorum. Onun dışında linçleyenler olacaktır. Giderken linçleyenler olmuştu. Şimdi de döndüm diye olacaktır. Yani onları çok takmıyorum. Çünkü düzgünce anlatabilirler. Öyle şeylere gerek yok. Sonuçta bir karar verdim. Bir şeyler yaptım, denedim. Daha sonra yani en doğru yolu aslında başta yapmam gerekeni şimdi yapıyorum. Evet, geç kaldım, hatalarım var ama olsun yani sonuç olarak geri döndüm. Artık tembellik etmek yok kardeşim. İki kanalı birden güzelce yürüteceğim. Başta yapmam gerekeni şimdi yapacağım. Ve tekrardan özür diliyorum hepinizden. Umarım o kızgın olanları böyle <laughs> hafiften sakinleştirebilmişimdir. Zaman geçtikçe daha da sakinleşirsiniz. Yani vurmayın kardeşim, dövmeyin beni, <laughs> yapmayın. dokuz aydır elimi sürmedim dediğim gibi. Hani gördüyseniz benim nickimde birini oynadıysa falan hiçbir ben değilim. dokuz aydır hiç oynamadım. İlk kez girdim kardeşim. Bir tane alıştırma maçı attım. Alıştırma maçında biraz zorluk çektim. Konsol garibime gitti. Yürüyemiyorum. Duvarlara kafam değiyor falan. <laughs> Daha sonra skill'ler garibime gitti. Skill'leri atamıyorum. Selena ile ilgili sıkıntım yoktu ama oyun garibime gitti. Yani gerçekten aylarca oynamayınca ne yaptığımı anlayamadım. Kamerayı bile kaydıramıyordum. Daha sonra alıştım o alıştırma oyununda. Sonra esas oyunuma, ilk oyunuma girdim kardeşim. Onu da direkt videoya aldım. dokuz ay sonra ilk Selena'mızla nasıl yargıladım görmek istersiniz değil mi? Zaten fragmanını izlediniz. O zaman hazır mısınız kardeşim? Daha fazla bekletmeyelim. Ha şunu söylemek istiyorum. Burası önemli açıkçası. Kanalı yeni açtığım için hani insanların haberdar olmasını istiyorum. Bu yüzden abone olup arkadaşlarınıza söylerseniz, paylaşırsanız ve videomuza beğeni atarsanız, bildirimleri de açarsanız kanalımızı hızla büyütüp insanları tekrardan toplayalım, takipçilerimizi toplayalım kardeşim. Şimdiden teşekkür ederim destekleriniz için. Daha fazla bekletmeden videomuza geçelim. Maphack geri döndü diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Hadi bakalım. İyi seyirler. Tıs. Arkadaşlar selam. Selena oynamaya devam. Kimler özledi kardeşim? Hoş geldiniz hepiniz. Vallahi ben özledim açıkçası. Artık özledim, öyle söyleyeyim. Umarım sizler de çok çok özlemişsinizdir. Bakalım neler yapacağız. Şöyle Blue'ya hemen tuzaklarımızı koymaya başlayalım. Neden geri çekil atıyor? Koyulmuyor mu artık? Bu arada metadan haberim yok. Onu söyleyeyim. Yardım da mı istemiyorsun kardeşim? Belki de etmiyoruzdur derken çaldım lan. <laughs> Demek ki bu yüzden geri çekil atıyormuş. Peki peki. <laughs> Vallahi arkadaşlar Selena'yı çok özledim. Al artık. Tamam, şunları yiyelim. Güzel. Hemen iki olmaya bakıyoruz. Mana botumuzu alacağız sonra da zaten. Şuna şöyle. Tamam güzel. O ona yeter.
Hadi bakalım. İki olunca yargı dağıtıyorduk. Ben öyle hatırlıyorum. Dur bakalım. Şöyle kenardan atacağız tabii ki de. Şöyle. Hadi oğlum ilk stun. Kafasına be. Gir oğlum. Vur. Şöyle kayayım. <gasps> Erken kaydım. Lan lan. Vurayım vurayım vurayım. Tamam. <laughs> Oğlum çok özlemişim ya ama kayamadık. Olur olur. Olur kardeşim. Sakin olun. Adamı kestik mi? Kestik. İlk stun başarılı mı? Evet. Ama ilk kayış hiç başarılı değildi. Tamam, kızmayın. Vallahi durun bakalım. Şu üst koridora bir gank atalım. Oğlum ağzım kulaklarımla lan oynarken <laughs> nasıl özlemişim. Şuraya. Yes be. Gir oğlum buna. Hop hop hop. Tamam. İşte böyle kayacaksın Kitty. Evet. Bunu da tuttum. Güzel. on numara bak. Dominatör geri dönmüş. Öyle duydum arkadaşlar. Bunu almıyor muyuz? Ha, midi itiyorlar. Go go go, onlar satıyor. Koş koş koş, yerimizde durmak yok. Bu ne lan? Dur bakayım, onu boş ver. Aha. Vur. Ölecek ölecek. Bum kardeşim. Al sana güzel. Oğlum domine etmeye başladık. Hadi bu da tutsun. Yok tamam, o kadar da değil. Tamam tamam. Görüşümüzü de bıraktık. Bu neymiş böyle ya? Bir kez daha deneyelim mi? Aa, base atıyor, tamam. Biz de base atalım. Manayı tükettik zaten. Manamızı bir fullleyelim. Bu arada şunu alıyorum. Yani bir kere oynadım. Bu elden önce sadece bir kere alıştırmak için, o da oyuna alışmak için. Hani sadece bir kere alışma turu yaptım. Bu ilk oyunumuz diyebilirim rahatlıkla. Ve o item hasar vuruyormuş. Öyle bir şey gördüm. O yüzden alıyorum. İyidir herhalde. İyi değilse yorumlarda söyleyin lütfen. Bence iyi gibi gözüküyor. Şimdi durun. Şuraya doğru kardeşim. Kafasına oğlum. Giriyorum. Hop. Lan ısıramadım. Nasıl ölmedi? Ah be. Kötü oldu. Blue'suna pusabilirim aslında. Görüşümü attım. Şuraya geçtim. Eskiden buraları çok seviyorduk. Bakalım işe yarayacak mı da? Gelmeyecek mi acaba? Gelmiyor ki oğlum adam. O zaman çıkıyorum. Cecilion'u oynayabilirim derken şimdi mi geldin kardeşim? O kadar bekledik, şimdi mi geldin? Yapamam ki, adam Blue'nun arkasında duruyor. Eski yerimde olsam var ya kesin kesmiştim. Neyse sıkıntı değil. Bunu keseriz aslında. Dur bakalım. Alta doğru gidiyor. Nerede? Aa burada. Tamam. Dur skillini bassın öyle. Evet. Kafasına oğlum. Kes bunu. Kes kes kes. Acıma. Lan bu sefer kaçamazsın. Al kafana. <laughs> Alev atışını özlediniz mi? Bak onu da çok özledim. Aha onu da tuttum. Vur. Tamam. Son anda değiştirdim bu arada. İnfaz alıyordum yanlışlıkla ha. Alev atışını çok seviyordum ya. Oğlum lan çok zevk alıyorum şu an var ya, nasıl özlemişim. Daha bu alıştırma arkadaşlar. İlk oyunum bildiğiniz ha. Daha durun durun. Selena is back. Şurayı hatırlıyor musunuz peki? Ha? Sizi gidi sizler. <laughs> Orası en iyi görüş yerimizdi. Unutanlar varsa hemen hatırlasınlar. Şuraya doğru. Güzel güzel.
Şöyle bir ısırdım. Ye onu. Tamam. Şöyle bir daha deneyeceğim. Aha. Hadi lan. Tuzağı yer misin? Aha ölecek. Öldü öldü öldü. Nasıl ölmedi? Ya ben mi öleceğim? Dur dur. Isırayım. Tamam. Uf, çok, çok güzel vuruyoruz lan. Cecilion nasıl ölmedi? Ben anlamadım ki. Aha. <gasps> Lan beni kesecek bak utanmasa. Oğlum bak sen çok kaşındın ha. Bekle sen. Şurada mısın? Yes be. Oğlum Mepek geri döndü lan. Mepek geri döndü. Oğlum çok heyecanlı oynuyorum bak. Allah'ım ya. Sanki beş bin maçı ben atmamışım gibi böyle bir heyecanlanıyorum. Görseniz ağzım kulaklarımda bildiğin. Demek ki özlemek de lazımmış arkadaşlar. Gerçekten özleyip gelince çok acayip iyi hissediyorum şu an oynarken. Tek sıkıntı oyuna biraz alışamıyorum. Selena'da bir sıkıntım yok açıkçası. <laughs> Ama oyunda biraz yabancılık çekiyorum şu an. Şöyle atsak. Hadi be. Kaydı adam pasifiyle. Bir kez daha deneyeceğim. Tutmazsa giderim. Hadi. Yok ya. Boş ver bunu. Aa, Lancelot geldi. Aa, yıldırım copu bitti. Güzel güzel güzel. Şimdi tek atarız. Sanki atmıyoruz da. Ana adama bak. Benim burada olduğumu görmüş çakala bak. Lancelot kaşınmıyor mu sizce de? Bence çok kaşınıyor. Ah, Q'sunu kullandı ama dur. Q'sunu kullandı. Şuraya doğru. Yes be. Dur bir ısırayım. Tamam. Size bir şey diyeyim mi? Şuraya lan. Kafasına be. Lan Mepek misin be kardeşim? Mepek misin? Mepek geri döndü. Alın size Mepek. Şuraya doğru. Uf diyorum. Dur. Bunu da keseriz. Tamam. Isır. Vur. Çok iyi lan. Öldür kardeşim. Öldür. <laughs> Oğlum çok güzel değil mi? Allah'ım nasıl zevkli. Kaymalarımız da hemen düzeldi bak. İlkinde kayamadık. Tamam tamam. Özür dilerim onun için. Ama sonra hemen hemen hallettik kardeşim. Sniper, Mepek hepsi geri döndü. Şimdi şimdi şimdi. Şuraya bir görüş atalım. Bu adamlar nerede bu arada? Hiç kimse gözükmüyor. Aa, middeler. Yalnız bir de açmasınlar. Bizimkiler kaplumbağayı alıyor. Tuttum da girmeyeceğim. Orada beni yok ederler. Dur bakayım. Ya bak oğlum sen çok kaşınıyorsun Lancelot. Dur bekle. Bak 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 tipe bak, görüyor musunuz? Var ya sana, sana neler yapacağım. <laughs> Daha çok şey yaptık da zaten adama, daha bitmedi. Hadi oğlum. Güzel güzel dur. Kay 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 kay. Tamam. Bekle. Onu da ısırayım. Güzel. Dur oğlum dur. Şöyle onu yese. Uf. üçte üç, üçte üç. Nice. on numara değil miyiz? on numarayız. Hadi bakalım. Şimdi durun. Şu adamı da doğunca tutarsak var ya biz olmuşuzdur. Cecilion'u tutmayacağım bu arada, onu boş ver.
Şuraya. Hadi. Uf diyorum. Tamam kardeşim, geri dönmüşüz. Tamam tamam tamam. Hadi bir daha. Aman Allah'ım. Vur şuna. Nasıl yedim? Ya. Ultisini nasıl yedim ki? Öldüm ya. Neyse tamam, sıkıntı yok. Üzülmeyeceğim çünkü adamı iki kere görmeden tuttuk. Sakin kardeşim. Ama ben ultisini dodge'ladım sandım. Kaydım ya orada. Nasıl yedim anlamadım. Vallahi stunları kaçırmıyoruz ha. Sniper gibi tak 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 tak. Ama midi verdik. Olmadı bu. Bu olmadı takım. Şuraya atsak tutar mı? Tuttu. Dur. Ya çıktım ya. Isırsam ölürdü aslında da ben de ölürdüm sanırım. Bilemedim ki. Bir base atalım. Lancelot'a sinir olmadınız mı? Ben birazcık sinir oldum bak. Blue'umuz duruyor mu ki? Şuraya atalım. Yok, giremem oraya. Az önce tek yedik bir de bu arada. Dikkatli oynamam lazım. Blue'umuza gelirlerse tutarım. Rabi var orada da. Blue'yu aldılar çoktan. Dur, Layla'ya gidelim. Derken Rafael burada ya. Oho kardeşim, şuraya bir pusalım. Aa, bu, bu kaşınıyor. Bunu keselim o zaman. Vur oğlum. Dur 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 dur. Güzel. Gel bakayım buraya. Isır derken. Ne? O nasıl bir hasar? Ana. Of ya. Oğlum o nasıl bir hasar? Bir şey mi yaptılar? Buffladılar mı? Ben anlamadım. Bu kadar vurmuyordu vallahi. Bu neymiş kardeşim ya? Adamdan tek yedik. Bildiğin yüzde altmış falan canımı aldı. Bir şey attı böyle. Üçlü bir şey geldi. yüzde altmış canım gitti. Neyse daha dikkatli oynayalım ya. Bir daha ölmeyeceğim. Kaybedebiliriz çünkü. O hasarı gördükten sonra kaybedebiliriz. Bunu anladım. Yine oraya görüşme attım. En sevdiğim yere. Vallahi onun da canı çok azmış ya. Hadi oğlum. Çok hızlı koşuyor. Vallahi kontrolü tekrar ele almak lazım. Yoksa bu oyunu kaybederiz. Tekrar domine etmem lazım. Dur bakalım. Ama şu an orada olabilirler. Bir bakacağım. Aa bak vuruyor. Lancelot orada. Onu da kesebiliriz. Aa orada hepsi. Vallahi şuraya bir bakmak istiyorum. Yo. Aa buradalar lan. Dur dur dur. Dikkatli olalım. Şimdi. Şu Cecilion'a doğru atacağım. Derken Rabia'daydı. Bunu kes. Tamam. Onu da kestik. Çok iyi çok iyi. İkisini birden kesmiş olduk. Aa onu da tuttum. Ama bekle. Şu tarafa bir geçeceğim. Hemen pozisyonu değiştiriyoruz. Hatırlayın bu hareketleri, hatırlayın. Akıl oyunları. Al bakayım. Tamam. Hop. Kay kay kay. Lancelot geri geldi kardeşim. Tamam. Bekle bekle. Lancelot demişken. Şuradan mı?
Uf, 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 uf diyorum. Hiç şüphe kalmadı bak. Şundan sonra hiç şüphe kalmadı. Map hack Selena geri döndü. Şuraya bir pusmak istiyorum. Buraya gelirse var ya. Aha. Aha. Dur bakayım sen. İntikam vakti oğlum. Evet. Evet. Selamun aleyküm. Tıs. Hadi bakayım. Ne oldu kardeşim? Bak sinir oldum. Cidden bak bir de harika oyun atıyor. Oğlum harika oyunu da özledim ha. <laughs> Bir de harika oyun atıyor. Beni sinir etti ya. Ya adam hani zaten kesip kesip kışkırttım tamam ama ben niye sinir oldum anlamadım. Beni falan kesmeye çalışıyor ya köşeden bir yerlerden çıkıp. Ona sinirlendim. Neyse Blue'umuzu aldık. Hemen sakinleşiyorum bakın. Hemen. İlk Blue'umuz da hayırlı olsun bu arada. Şu altta birikiyor bakın. O, o niye birikiyor ya? altı yüz elli falan. Bilmiyorum. Hasar vuruyoruz onun sayesinde ama bunu biliyorum. Orayı okumuştum. Ya metayı falan öğreniriz. Onun dışında konsolda sıkıntı yaşıyorum. Haritayı kaydırırken falan sıkıntı yaşıyorum. Değmedi. Yani oyuna alışmam lazım. Selena'mız, yeteneğimiz kaybolmamış. Ama oyuna alışmalıyım tekrardan. Şuralardan atmam lazım ya. Yok dur. Bekle. İyice şöyle pozisyon değiştirelim. Biliyorsunuz nereden attığımız çok önemli. Şuraya doğru. Tamam. Bunu da keserim bu arada. Vur bakayım. Uuu, oğlum çok vuruyoruz. Dur şunu ittir. Tamam. Bekle. Şuraya. Ah be. Önümde red varmış. Tamam tamam. Bekle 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 bekle. Nerede bu çocuk? Aha. Tamam. Öldün kardeşim. Geçmiş olsun. Hop. Çıktım. Bekle. Bir de şuna doğru yok mu? Uf. Sniper mısın be? Kes bunu da. Kay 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 kay. Kay oğlum. Tamamdır. Bak bu kadar basit. Bu kadar basit. Vallahi ne diyeyim ki? Oğlum çok zevk aldım. Bakın arkadaşlar cidden çok zevk aldım. Şu oyun var ya. Aman ya Rabbi bitiyor oyun ama. Neyse yirmi kill alsak olurmuş. Neyse ya ilk oyunumuza göre çok iyi. Dediğim gibi bir alıştırma yaptım. Onun dışında oynamadım. Vallahi fenaydı. M V P olmuşuz. Ya çok eğlendim. Bilmiyorum bunu yansıtabildim mi size ama cidden çok eğlendim. Umarım sizler de özlemişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. on altı dört sekiz yirmi dört skorda etkimiz var. Çok iyi bence. Zaten M V P olmuşuz ilk oyunumuzdan. Hayırlı uğurlu olsun. Bu da hasarımız. Oo, seksen yedi K. Bizim A D C'den fazla vurmuşuz. Diğerlerine de fark atmışız. Hasarımız da bayağı iyi. E iyi iyi. Dominatör Selena da geri gelmiş. Umarım sevmişsinizdir. Umarım özlediğinize değmiştir. Bu daha hiçbir şey. Bu ısınma turlarımız biliyorsunuz. Daha neler neler yapacağız. Bunların hepsini biliyorsunuz. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarda sohbet edelim. İstediğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Konuşabiliriz.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Çok seviliyorsunuz. Görüşürüz. Hoşça kalın. Öpüldünüz.
No, can't keep me down. Lost in my thoughts, feel like I could drown. No, no, can't have it now. Buried so deep, I'm below the ground. I go where I hear the sound, all on my own, I can feel it now. Unknown, so my heart pounds, cause I don't understand what happens now. Oh no, I rest in peace, leave behind a lesser me. Working hard to better me. Looking back, I'll never be. Let's go.